Sessizlik öyle derin ki duyduğun tek şey kendi nefesin. Ama bu sessizlikte bile bir şey var. Bir hareket, bir titreşim, seni çağıran ama anlayamadığın bir enerji. Hiç düşündün mü? Bu his senin gerçeğine doğru yapılmış bir davet olabilir mi? Hayatın boyunca koşuyorsun. Daha fazla kazanmak, daha fazla başarmak, daha fazla sevilmek için. Ama bazen, bazen tüm bunların arasında bir şey eksik gibi hissetmiyor musun? O eksikliği doldurmak için daha çok çabalıyorsun. Ama her adımda o boşluk daha da büyüyor. Bu his yalnızca seninle ilgili değil. Bu seni çağıran evrenin sesi. Peki durup kendine sordun mu? Ben neden buradayım? Bu basit ama ezici bir soru. Cevabı bulmak kolay değil. Çünkü bu cevabı yalnızca dışarıda arıyoruz. Oysa cevap içimizde ve evrenin sonsuz titreşimlerinde saklı. Evren bir oyun alanı gibi, her şey birbiriyle bağlantılı, her şey bir bütünün parçası. Ve sen o bütüne bağlanmak için buradasın. Bu bir şans değil, bir tesadüf de değil. İçindeki boşluk aslında seni o bağa yönlendiren bir rehber. O boşluk seni çağırıyor. Yaratıcıyla konuş, evrenle bağlantı kur. Ama bağ kurmanın ne anlama geldiğini biliyor musun? Bu sadece inançtan daha büyük bir şey. Bu seninle sınırsız enerji yaratıcı arasında bir köprü kurmak demek. Bu bağ kurulduğunda artık yalnız değilsin, evrenle birlikte hareket etmeye başlıyorsun. Ama önce o ilk adımı atmalısın. Sessizliği dinle ve kendine şunu sor. Bu bağın kapısını çalmaya hazır mıyım? Çünkü bu bir başlangıç. Ve her başlangıç bir çağrıyla başlar. Bu çağrıyı duyanlar hayatta fark yaratanlardır. Şimdi kendine dürüst ol. Gerçekten dinlemeye hazır mısın? Yaratıcı ve evrenle bağ kurmanın nedenleri? Hayal et. Karanlık bir gecedesin. Gökyüzüne baktığında yıldızlar sana sadece birer ışık noktası gibi görünmüyor. Onlar bir mesaj taşıyor, sana bir şey anlatmaya çalışıyor. Bu mesajı duyamamanın sebebi belki de o bağın eksikliği. Peki neden bu bağ bu kadar önemli? Dünyanın ritmi bir senfoni gibi ve bu senfoni seni de içine dahil etmek istiyor. Ama bir türlü senkron tutturamıyorsun. Çünkü bu bağ olmadan evrenin ritmine uyum sağlamak neredeyse imkansız. İşte bu yüzden yaratıcı ve evrenle bağ kurmak sadece bir ruhsal yolculuk değil. Aynı zamanda hayatın her alanında seni yükseltecek bir anahtar. Bu bağ seni neye götürür biliyor musun? Öncelikle içindeki o bitmeyen huzursuzluk sessizleşir. Çünkü artık yalnız olmadığını bilirsin. Evrenle bir olduğunda her şey daha anlamlı hale gelir. Ufacık bir rüzgarın bile seni doğru yöne taşıdığını hissedersin. Ve burada bitmez. Bu bağ yalnızca manevi dünyanı değil, maddi hayatını da etkiler. İnsanların tesadüf dediği şeyler aslında birer sinyal haline gelir.
Karşına çıkan fırsatlar bir mesaj taşır. O mesajı okuyabildiğinde o fırsatları değerlendirebilirsin. Artık her hareketin bir anlam ve hedef taşır. Başarıyı bir şans değil, doğal bir sonuç olarak görmeye başlarsın. Peki ya ilişkilerin? Bu bağ kurulduğunda artık insanlarla iletişimde de bir derinlik oluşur. Çünkü içindeki enerji karşı tarafa geçer, insanlar senin varlığını hisseder. Sen bir kelime bile söylemeden varlığınla bir mesaj gönderirsin. Bu enerji hayatta daha fazla destek, daha fazla sevgi, daha fazla uyum getirir. Ama belki de en önemlisi şu. Bu bağ seni her şeyden önce özgürleştirir. Çünkü artık dışarıda bir şeyleri aramayı bırakırsın. Her şeyin zaten senin içinde olduğunu bilirsin. Sen evrenin bir parçasısın ve bu farkındalıkla kendine güvenin artar, zorluklar artık seni korkutmaz. Çünkü o bağı kurmuş biri asla yalnız değildir. İşte bu yüzden bu bağ hayatının her alanında bir değişim yaratır. Ruhsal tatmin, maddi başarı, ilişkilerde uyum, içsel huzur hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Ve bu bağ hepsini birbirine bağlayan o görünmez iptir. Bağ kurmanın zihinsel hazırlığı her şey bir adımla başlar. Ama bu adım düşündüğün kadar sıradan değildir. Bu seni sınırlayan o görünmez duvarları yıkmanın adımıdır. Günlük hayatında o kadar çok şeye kapılmışsındır ki asıl soru hep unutulur. Ben bu hayatta gerçekten ne istiyorum? Bağ kurma yolculuğu kendine bu soruyu sorarak başlar. Ama bu soruyu sormak cesaret ister. Çünkü cevabı bulmak seni tamamen değiştirebilir ve değişim her zaman kolay değildir. Zihin seni güvenli bölgede tutmaya çalışır. Buna gerek yok, zaten iyisin diye fısıldar. Ama biliyorsun, o fısıltı gerçeği saklar. Hazırlık dışarıda değil, içeride başlar. Evrenle bağ kurmak, kalbine ve zihnine bir düzen getirmeyi gerektirir. Bunu şöyle düşün. Bir radyo frekansını ayarlıyorsun. Ama radyo, evrenin frekansını alabilecek şekilde ayarlı mı? Yoksa gürültüyle dolu bir istasyonda mı kaybolmuş durumdasın? Zihinsel hazırlık bu frekansı bulmayı öğrenmekle ilgilidir. Ve bu netlik gerektirir. Öncelikle korkularını tanımlaman gerekiyor. Korkular, bağ kurmanın önündeki en büyük engellerdir. Ya başarısız olursam, ya hiçbir şey değişmezse gibi düşünceler seni olduğun yere hapseder. Ama unutma, evren korkulara değil cesarete yanıt verir. Bu hazırlığın bir parçası da niyettir. Ama burada bir ayrım yapalım. Niyet basit bir istek değil. O bir kararlılıktır. Hayatımı dönüştüreceğim ve bu dönüşüm için hazırım demek ve bu kararlılığı göstermek için harekete geçmen gerekiyor. Çünkü evren sözlerden çok eylemleri izler. Hazırlık aynı zamanda çevrendeki enerjiyi anlamayı da gerektirir. Hangi insanlarla vakit geçiriyorsun? Hangi düşünceler seni yönlendiriyor? Hayatını evrenin enerjisiyle uyumlu hale getirmek için bu unsurları gözden geçirmen gerekebilir.
Unutma, bağ kurmak yalnızca bireysel bir çaba değildir. Çevrendeki enerjiler bu yolculukta seni ya destekler ya da engeller. Bu zihinsel hazırlık bir alışkanlık gibidir. Başlangıçta zor görünebilir ama her gün bir adım attığında daha doğal hale gelir ve sonunda kendini evrenle aynı frekansta bulursun. İşte o zaman hayatındaki değişimlerin ne kadar hızlı gerçekleştiğini fark edeceksin. Yaratıcı ve evrenle bağ kurmanın üç sırrı. Evrenle iletişim kurmak sadece inanmakla değil, aynı zamanda doğru yöntemleri uygulamakla mümkündür. Bu yolculukta seni destekleyecek ve sonuç almanı sağlayacak üç güçlü sırdan bahsedeceğim. Ama unutma, bu sırlar basit gibi görünse de uygulamadaki derinlikleri onları güçlü kılar. Şimdi bu sırları ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. Birinci sır, sessizlikteki gücü. Keşfet: sessizlik, evrenin konuştuğu dildir. Ancak modern hayatın gürültüsü içinde bu dili duymak neredeyse imkansız hale gelir. Sessizlik sadece bir ortamın sessiz olması değildir. Zihin gürültüsünden de arınmaktır. Diyelim ki bir sabah her zamankinden erken kalktın. Telefonu bir kenara bırakıp pencerenin önüne oturdun. Dışarıda kuş sesleri, belki hafif bir rüzgar. İşte bu anda zihnindeki düşünceler otomatik olarak ne yapmam lazım ya da bugün ne olacak gibi sorularla dolabilir. Bu düşünceler yerine sadece nefesini takip et. Her nefes alışında evrenin enerjisini içine çektiğini hayal et. Her nefes verişinde seni yoran düşünceleri bıraktığını. Bunu birkaç dakika boyunca yaptığında zihnin yavaşlamaya ve odaklanmaya başlar. Sessizlik sana cevaplar sunmaz belki ama o cevaplara ulaşmak için yolu temizler. Her gün sadece 5 dakika bile olsa bu pratiği yap. Sessizliği bir alışkanlık haline getir ve evrenin mesajlarını duymaya başla. İkinci sır, şükürle frekansını yükselt. Şükür, evrene ben hazırım mesajını göndermenin en güçlü yoludur. Minnettarlık hissi seni düşük frekanslı duygulardan, korku, öfke, endişe uzaklaştırır ve daha yüksek bir enerji seviyesine taşır. Evren bu yüksek enerjiye daha hızlı yanıt verir. Bir gününü düşün. Belki günün stresli geçti, işler yolunda gitmedi. Ancak eve döndüğünde bir an dur ve etrafına bak, basit şeyler için bile şükret. Bu yatağım için teşekkür ederim. Bugün için teşekkür ederim. Hala nefes alabildiğim için teşekkür ederim. Eğer sahip oldukların için gerçekten minnettar hissedersen, bu duygu içindeki titreşimi yükseltir. Evren bu noktada senin enerjini algılar ve minnettarlığa karşılık verir. Örneğin iş hayatında bir sorunla karşılaştığında şükür duygusunu hissetmekle başlayarak o sorun için çözüm yollarını kendine çekmeye başlayabilirsin. Şükretmek sadece sahip oldukların için değil, henüz hayatına girmemiş olan şeyler için de yapılmalıdır. Hayatıma gelecek fırsatlar için teşekkür ederim gibi bir cümleyle geleceğe dair bir enerjiyi harekete geçirirsin. Her gün düzenli olarak 3 şey için şükret. Bunların büyük şeyler olması gerekmez. Bir bardak sıcak çay bile olabilir. Önemli olan bu minnettarlığı hissetmektir. Üçüncü sır. Niyetini netleştir. Evren senin ne istediğini bilmek ister.
Ama çoğu insan ne istediğini tam olarak bilmeden kafasında dağınık bir enerjiyle dilek diler. Evren belirsizlikle çalışmaz. Netlik olmadan istediğin şey sana ulaşamaz. Bir dilek dilediğini düşün. Hayatımda daha iyi bir iş istiyorum diyorsun. Ancak bu ne anlama geliyor? Daha fazla maaş mı? Daha az stres mi? Daha fazla anlam mı? Eğer net bir şekilde ne istediğini tanımlamazsan evren bu isteği nasıl karşılayacağını bilemez. Bunun yerine şöyle bir niyet oluştur. Hayatımda beni maddi ve manevi olarak tatmin eden, değerlerimle uyumlu bir iş istiyorum. Bu niyet evrene net bir mesaj gönderir. Bu netlik sadece evrene değil, sana da yön verir. Artık o iş fırsatlarını değerlendirme konusunda daha bilinçli olursun. İsteğini kağıda yaz. Ama şunu unutma. Ne istiyorum? Sorusunun cevabı seni korkutmamalı. Cesur ol ve gerçekten istediğin şeyi yaz. Bu yazı hem zihninde netlik yaratır hem de enerjiyi harekete geçirir. Peki yaratıcı ve evrenle bağ kurduğunu nasıl anlarsın? Evrenle bağ kurduğunu anlamak, görünenden çok daha fazlasını hissetmekle ilgilidir. Bu bağ, hayatında gerçekleşen küçük ama etkili işaretlerle kendini gösterir. Ama bu işaretleri fark etmek, bilinçli bir farkındalık gerektirir. Öncelikle hayatındaki tesadüflerin arttığını fark edersin. Hiç beklemediğin bir anda aradığın bir cevap, karşına çıkan bir kitapta ya da bir konuşmanın içinde gizlidir. Örneğin uzun zamandır düşündüğün bir konu hakkında bir arkadaşınla konuşurken tam da ihtiyacın olan cümleyi duyarsın. Ya da bir şarkının sözleri sanki sana özel bir mesaj taşır. İşte bu, evrenin sana rehberlik etmeye başladığının bir işaretidir. Bağın bir diğer işareti ise içsel huzurdur. Her şey aynı kalmış gibi görünse de senin algın değişir. Daha önce seni endişelendiren şeyler artık o kadar büyük görünmez. Kendini güvende ve desteklenmiş hissedersin çünkü artık yalnız olmadığını bilirsin. Bu his, evrenle kurduğun bağın gücünü hissetmeye başladığının bir göstergesidir. Başka bir işaret, yaşamında senin için doğru olan şeylerin doğal bir akışla gerçekleşmeye başlamasıdır. Örneğin, doğru zamanda doğru insanlarla tanışırsın. Uzun zamandır çözüm aradığın bir mesele hiç beklenmedik bir şekilde çözülür. Bu tür uyumlu olaylar evrenin enerjisiyle hizalandığının en net kanıtıdır. Fiziksel işaretler de bu bağın bir parçası olabilir. Gün içinde karşılaştığın semboller ya da tekrar eden sayılar, örneğin 11-11, evrenin sana bir mesaj gönderdiğinin göstergesi olabilir. Bunları sadece görmek değil, hissetmek de önemlidir. O anda dur ve bu işaretin sana ne anlatmak istediğini düşün. Son olarak, bağ kurduğunu anlamanın en güçlü yolu içindeki özgüven ve cesaret artışıdır. Artık adım atmaktan korkmazsın. Çünkü bilirsin ki evren seni destekliyor. Kendine duyduğun güven kararlarına yansır ve bu güvenle birlikte hayatında olumlu değişimler yaratmaya başlarsın. Bağ kurduğunu hissetmek sadece bir durum değil, sürekli bir deneyimdir. Bu işaretleri fark ettikçe evrenle uyum içinde yaşamaya başlarsın ve bu uyum seni hem içsel olarak güçlendirir hem de hayatının dışsal gerçekliklerini dönüştürür.
Bağ kurmanın iç ve dış dünyandaki etkileri, evrenle kurulan bağ yalnızca bir ruhsal tatmin meselesi değildir. Bu bağ iç dünyan kadar dış gerçekliğini de şekillendirir. Her şey içeride başlar ama etkileri dışarıya yayılan bir dalga gibi tüm hayatını sarar. Bağın ilk ve en güçlü etkisi iç huzurun yükselmesidir. Kendini sürekli bir şeylere yetişmeye çalışırken bulan zihin bu bağ sayesinde sakinleşir. Önceden seni yoran sorular ve kararsızlıklar yerini bir güven duygusuna bırakır. Artık bilirsin ki her şey olması gerektiği gibi ilerliyor ve bu farkındalık seni daha güçlü hissettirir. Bu içsel dönüşüm dış dünyana da yansır. Örneğin, daha önce zorlandığın bir konuda yeni ve yaratıcı çözümler üretmeye başlarsın. İş hayatında ya da kişisel projelerinde bir tıkanıklık yaşıyorsan, bağ kurduğun bu yeni enerjiyle ilerlemek daha kolay hale gelir. Çünkü zihnin berraklaştığında önündeki yollar da netleşir. İlişkilerdeki etkisi ise daha derindir. İnsanlarla olan iletişimin bir uyum içinde şekillenir. Artık sadece sözlerinle değil, enerjinle de bir şeyler anlatmaya başlarsın. İnsanlar seninle vakit geçirdiklerinde bir tür rahatlık ve güven hisseder. Bu, evrenle uyum içinde olmanın yaydığı doğal bir auradır. Maddi dünyanda da bu bağın etkileri gözle görülür hale gelir. Evrenle hizalandığında bolluk enerjisine daha açık hale gelirsin. Bu sadece parayla sınırlı bir bolluk değildir. Yeni fırsatlar, doğru zamanda karşına çıkan insanlar ve seni ileri taşıyan olaylar hayatına akmaya başlar. Örneğin, uzun zamandır üzerinde çalıştığın bir projenin beklenmedik bir şekilde destek bulması ya da doğru kişilerle tanışman gibi olaylar bu dönüşümün bir parçasıdır. Bağ kurmanın bir diğer etkisi de cesaretin artmasıdır. Daha önce risk almaktan çekindiğin şeylere karşı artık daha özgüvenli hissedersin. Çünkü bilirsin ki yalnız değilsin ve adım attığında evren seni destekler. Bu cesaret seni ileriye taşır ve hedeflerine ulaşma yolunda bir ivme kazandırır. Evrenle kurduğun bağ hayatındaki her alana yansır. Bir zamanlar zorluk gibi görünen şeyler artık senin büyümen ve güçlenmen için birer fırsat haline gelir. Bu dönüşüm hem içsel hem de dışsal dünyanı yeniden inşa eder ve bu inşa süreci seni her geçen gün daha sağlam bir temele oturtur. Hayatta her şey bir döngüyle ilerler. Bağ kurduğun an sadece bir bitiş değil, aynı zamanda bir başlangıçtır. Evrenle uyumlu yaşam bir hedef değil, sürekli bir yolculuktur. Bu yolculukta her adım seni daha derin bir farkındalığa taşır. Artık bildiğin bir şey var. Yalnız değilsin. Her kararında, her adımında seni destekleyen bir enerji var. Ama bu enerjiyi aktif tutmak senin elinde. Sessizliği bir alışkanlık haline getir, şükretmek için her gün kendine bir neden bul ve niyetlerinde net ol. Bu üç temel prensip seni evrenin enerjisiyle uyum içinde tutacaktır.
Bağ kurmanın gücünü hissettiğinde artık hayatındaki her olay bir anlam taşır. Tesadüf diye gördüğün şeylerin aslında senin yolculuğunu destekleyen işaretler olduğunu anlarsın. Her zorluk büyümen için bir fırsata dönüşür çünkü evrenle uyumlu bir yaşam seni daha güçlü, daha cesur ve daha huzurlu bir insan haline getirir. Bu bir son değil. Aslında bu yeni bir hikayenin başlangıcı. Artık evrenle uyum içinde yaşama kararını aldığın an hayatın farklı bir boyut kazanır ve bu boyut seni her geçen gün daha ileri taşır. Bu yolculuğu başlatmak tamamen senin elinde. Evren hazır. Peki ya sen?
Kanalımıza abone olmayı unutma. Zenginlik, mutluluk ve başarı için.
Sorun olma, çözüm ol.